Arkadaşlar <clears throat> hepinize selamlar. Tekrardan bir Urf modun videosuyla sizlerleyiz. Kadro aynı zaten, fazla bir değişiklik yok. Yani aldığımız arkadaşlar tanıdık fakat Team olanlar belli. Yine Urf'ta oynanabilecek bir şampiyon almayı planlıyorum. Böyle OP olanlardan. Bu arada Fizz de çok OP ha. Kata oynayacağım ben.
İrelia alayım mı?
Şiddet her şeyi çözer.
Katarina OP.
Şaka mı oynasam ya?
Vlad'ın yanına yaklaşamıyorsun. Denediniz mi bilmiyorum ama.
Ya her zaman W atıyor.
<laughs> Evet.
Ah, bir dakika.
Çok güzel.
Beyler Resul arıyor.
Tamam kapa şeyi oğlum.
Evet,
Sonra konuşuruz.
Bunu kapa. Yüksel reklamı oldu bildiğin. Dost. Gel, teleport mu alsam ya?
Şako mu alsam ne alsam ya? Neler oynayayım ya?
Top target alam. Gerek yok öyle ya. Abi Urf'ta meta kasan arkadaşlara denk geldik. <laughs> Adam bildiğin yazıyor bunu al bunu al. Artı yani. Güzel.
Kış mevsimi varmış galiba.
KMF'ye geliyorsunuz mu?
Bilmiyorum ki nerede?
Maslak'ta.
Harbi misin?
Aha, Volkswagen Arena.
Bir shuttle'la gidilir bilmiyorum gidilir.
Bilet aldın mı?
Hayır.
Nereye geliyorsun?
O zaman gidilemiyormuş.
<laughs> Neyle gidilir?
Nasıl?
Neyle gidilir dedin sen?
Buradan bizim oraya shuttle var da.
Oo ey maşallah.
Bir tane kampüsümüz alsın orada.
Abi beni de alsın ya abi. <laughs> Karşım.
Temiz.
Kim var ya karşıda? Kong, Draven. Michelangelo sen değil misin oğlum?
Hayır kanka.
<laughs>
Ben bunların hep toplamıyım.
Yerleri boş yani.
Bence Xerath da yok edebilir.
Yok be, Xerath oynadı. Hey, ZeoN ne alaka abi burada? Draven, ZeoN. Hayırdır? Maç ne? Bu da OP. Dayla zaten. Saydır baba saydır.
Bakalım inşallah.
<coughs> Katarina OP. Katarina.
geldim. Ve AD runuyla girdim. Tamam.
Bravo kardeşime.
Gel sen.
AD mi kassa?
Artı 9 tebrik veriyorum sana. Gel yukarı.
Nedir ya?
<laughs> Beyler Best geliyor. Skype alalım onu.
Resul mü?
Kim geliyor ya?
Best.
Oğlum oyundayız, alırız sonra.
Öldün kanka. Allah akbar.
Bak karşıda Leonardo ile Michelangelo var kardeşim.
Geldi.
Kaç saniyede bitiyor? 5.
Resu geldi kanka. Ara diyor. Ne yapalım?
Kanka bekle bitsin.
Videodayım yani. 35. saniyede base'deki o MSH buff'ı bitiyor biliyor musunuz? Teleportu ben bekleteceğim. Pot alacağım ya.
Ray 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 ray.
Neyi seç buff'ı bitiyor?
Hani hareket hızı buff'ı veriyor ya şeyden çıkarken base'den.
Hı hı.
35. saniyede bitiyor. Onu ben yeni öğrendim.
Tıst, tıst.
Karşımdakiler çok iyi.
<laughs> Bir tane Q tutturamadım.
Kardeşim ZeoN nedir ya?
Ray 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 ray.
Solo mu girdin? Ne yapıyorsun yani?
Mermer kardeşim.
Bota TP mi atsak ne yapsak?
Abi Riven'a bak ya. Riven'a baksana bir. Bu nedir oğlum?
Lan ölüyormuşum bir dakika.
Karşımıza kattı.
Aa.
Bravo.
Uf.
Oğlum ya Riven'a bak dedi.
Göktuğ var ya, spear'lı adam öldürsen yürek patlatan. Ah. Patlat kardeşim yüreği. Ne yavrum benim.
Göktuğ'a bak be. Ne tarıyor öyle.
Eyvah Allah belamı vermesin.
Bravo.
Kardeşim çok iyi ya.
Best Nida.
Wukong.
Nideyim.
Kaç vurdu oğlum sana o?
Çok vurdu kötü adam.
Allah akbar.
Adam.
Onun base'e gitmesini engelledim.
Ben biraz şurada yatayım mı?
Yat.
Kanka anasının gözü. Oğlum AD ile girdim. Niye vurmuyorsam?
Kardeşim kurtarmaya geldim. Selamünaleyküm.
Yok ya. Kardeşim telefonu artık pistten alalım ya, bir titreşime falan filan.
Ne oluyor lan? Kapat şu telefonu.
Ah be Xerath'ım, ah be Xerath'ım.
Yoksa bizi ağzımıza vuruyorlar kanka. Ne yapacağız?
Kardeşim adamlar...
Baksana. Adamlar bitmiyor ki skill'leri.
Ne yapıyorsun oğlum sen? Yeter lan. Xerath tarıyor oğlum. <laughs>
Ben dedim sana.
Kardeşim ya.
Öldüm. Yoktu artık.
Lan! Map gerekti. Şamaroğlu'na döndük ya. Tokatlayan tokatlayana.
Necati geldim. Allah akbar.
Aa!
Allah akbar.
Aman tanrım.
Yeah.
Yoktu yukarı gel ya.
<laughs> Oğlum yanlışlıkla şeyi açtım ya. Şeye bastım, C'ye paneli.
Buna bak.
Ulan öyle dedi. Görmedim ha adamı.
Allah Akbar. Allah Akbar. Bir dakika, kızlar yazdı.
Ya oğlum al şu telefonu sessize ya. Şey titreşimi al abicim. Ne alsam?
Hayır, Göktuğ gireyim mi sen kıza? O niye ölmedi? Wow. Kalbini gördüm.
Kalbi gördü mü ben göremedim. Öldüm galiba.
Ya oğlum bak.
Oo beyin yavaşça uzaklaşır.
Kardeşim illa gömelim mi yani? Dur geliyorum geliyorum geliyorum.
O vuramadım.
Ya oh be oğlum. Hadi Göktuğ bir tane daha.
Çık lan niye geldi?
Ay. Bilir miyim? Ya ay oradan gelmiş ya. Ben görünmez oldu diye buradan gelecek sandım. Be.
Şu an çok temiz yeniliyoruz ya.
Allah ben yenilmiyorum paşalarım. Ve sizin yüzünüzden <laughs> olan bana da olacak yani.
Tamam. Hazırız. Bunu başarabiliriz.
Aa, kızlar rahat bırakmıyor ya.
Kendime güveniyorum.
Ya bak seni öldürürüm çocuk. <laughs>
<laughs>
Çat.
2'ye 4 gidiyorum ya. Keşke Vlad almasaydım. Çok kötü.
Ya Vlad normalde de oynamayı bilmiyorsun. Lan adamın üzerine atladım yanlışlıkla.
Yok la, Vlad da var ya, yok ediyorum ha. Bir oyun taşımışım. Dehşet verici.
Abi tek atıyor adam ya.
Adamın E'si 2 saniyede bir la.
Ya ben çözemedim abi.
<laughs> Ölçmedim ki.
Hadi canım. Hadi gülüm. Hadi bebeğim.
Öldük.
Yoktu git Beyze ya.
Abi o ne? Sadece bir kere vurdular ya. İki kere skill attı adam bana. Öl la. Şuraya ulti at.
Oğlum kim kesiyor sizi orada? Ben anlamadım ki.
Wukong.
Nasıl kesiyor abi?
İçimizden geçiyor.
Bam kalbi gördün mü? Temiz.
Görmedim bak hala.
Göktuğ'cum artık birlikte girelim ya.
Allah Akbar.
Gitme başka yerlere, gel benim yanıma.
Ah be.
Outplay.com yaptım ya. Sen ne yapıyorsun oğlum ya?
I'm trolling.
Evet, ZeoN ulti açmış.
Gel gel keselim onu kule altı day.
Tankla. Oh bu.
Aa, öldük.
Bak nasıl vuruyor.
Oğlum tek attı ya.
Baksana içimizden geçiyor abi.
Ya beni CC ile bozmasa keserdik onu.
Tonlarca vuruyor.
Doğalgaz faturası nereye koydun?
<laughs>
<laughs>
Allah'ım ya Rabbim ya. Bu nedir abi? Al baba bunu.
Ya ev geçindirmek zor beyler.
Faturayı mı ödemedi lan terbiyesiz.
<laughs>
<clears throat>
Kanka
Doğalgaz faturasını neden ödemedin?
330 lira fatura mı olur?
<laughs>
<laughs> Yardım edin. Yardımınıza muhtaç.
Oh. Vurdu gol oldu ya.
En temizinde kardeşim bu adam çok iyi bir oyuncu.
Abi niye oraya teleport attı ki ya?
Öldüm. Yoksa ölüyorum. Ya bu ne abi Allah aşkına nesin sen ya?
Nereye gidiyor lan?
Rahat ol kardeşim. Kalpleri çıkarttım gördün mü?
Wow, kalbi. Soru işareti koydum. Kalp soru işareti.
Bak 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 temiz ah be.
Böyle karakter mi olur abi? 2'ye 7 gidiyorum ben bota iniyorum ya.
Ah be.
Necati var. Allah var.
Adamlar beni baitledi. Oo temiz.
Onda sesim gitmiyor.
Ne?
Keseriz bu Draven'ı ya. Gel bana gel bana. Bak bak <laughs> gelemiyor.
Ya he Draven he. <laughs> Neyse W'm var kaçarız. Rahat.
440 bunu alırım ya. Yo biraz fazla. Ne yapsam bilemedim ki ya. Boyu çıkabilirim aslında. Neyse ya 40 gold geldi zaten. Abi alalım oyunu lütfen ya.
Kardeşim Wukong tam maymun gibi oynuyor ya.
PG oldu.
Ya sen rahatta kal oğlum. Vlad'ımız var. Geldim. Yoktu. Allah akbar. Öldüm. Allah akbar.
Hadi gülüm hadi hadi.
Allah akbar.
Kafadan kaçış yok ya.
Burada burada.
Ah ölmüşüm.
Yok da azıcık kullan şu beynini ya.
Görmedim adamı. Bu ne ya?
Abi kata çok fena.
Free killci ya.
Aslında şu map'te bir...
Oğlum katayla var ya oyuncak gibi oynuyorum millette ya. Bak şimdi kim bu? Gel lan.
Üf.
Lan yedim lan.
Ward at ward geliyor. Allah akbar. <laughs> Sapık.
Dön baba dön.
Ben tek diyorum. Öldük.
Reset alan var mı?
Üf.
Yok.
Estocu gördün mü? Kahretsin çocuğu.
Böyle adamın elektriği mi kesildi, ne oldu?
<laughs> Bu konu kesilsin ya.
Kong burada ya. 14-4 oynuyormuş abi. Ne ara o kadar adam ki. Tek atar bu bana büyük ihtimal.
4
Zonya'm yok. Herif burada abi.
Oo! Aptal ya. Uf, oğlum çok dehşet Vlad oynuyorum bir dakika. Oğlum Wukong hariç herkesi keserim ya. Yok hadi bir kalp istiyorum senden.
Kardeşim benden sana. Ölmedi abi. Bende o.
Alamadım.
Kalbi göremedik. Yani o kadar kalp attık. 12 dakikada 4 tane mi ya?
Kardeşim.
Necati geliyor. Allah akbar.
Bilgisayarım kasıyor ya. Fakirlik böyle bir şey.
Ya fakirler ölsün Mek'ten selamlar. Gel gel bu Vlad oldu.
Rabadan aldım, param gitti. Ha 5K param varmış lan.
<laughs>
Teleport geliyor la buraya.
Kim o?
Geliyorum beyler, rahat olun.
Öldük.
Bir bana bekletiyor kanka.
Arkamızda. Bir tane Q atayım ölecek. Tutturabilirsem tabii.
Tutturamadım.
Abi o ne ya, ne kadar iğrenç bu Kong WWW.
İşte.
Kanka. Nurf modu ne zaman gelecekmiş biliyor musun?
Ne?
Nur.
O ne?
Oo, kalbi patlattı.
Kardeşim.
Mübarek.
Nur modu ne be?
Aa öldüm. Aa!
Kanka burada her şey böyle hızlı falan ya.
Aa!
Evet onda da çok mu yavaş?
Orada da yavaş.
Öyle bir şey yok oğlum yani. Bir Nisan şakasını yediniz sizden bana gibi.
Seni kandırmışlar kardeşim harbiden.
<laughs> Öyle şey mi olur lan?
AFK'yim abi. Ne belki olursun ya. <laughs> 3 saat falan oyun sürer artık.
Kalbim koşturuyor ya dur. Ya kovalayalım ya.
Dur dur TP ile geliyorum. Ah be gelemedim.
Ay.
Geldim.
Adam bilmiyor ha ultiyi. Ulti kapanmıyor mu?
Necati.
Oh. Lan.
<laughs>
Lan. Ya lanet olsun çocuk ya. Oğlum ya buraya kadar ya.
Bir şey olmaz kanka.
Terbiyesiz ya.
Bir dakika. Allah.
Oh. Oğlum öleceksin.
Üf. Bir dakika.
Red
Ölme
Kardeşim benim
buff'tan toplasana can oğlum.
bir dakika. Ne ölmesi bir dakika. Beyz atıyorum.
bilmiyor ki.
Kızlar yaz.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim ya.
<laughs>
Allah belamı vermesin, kafa attım duvara.
Aa. TeamSpeak saldırı yedi, lanet olsun.
Aa ses açıldı. Şunun fake'ini niye atamıyorum?
Karşım. Nereye gidiyoruz? Vallahi ben buraya gidiyorum. <laughs> Allah'a emanet.
Geldi. <laughs> Geldi.
Abi ZeoN yavaşça uzaklaştı ya.
<laughs>
Koşarak terk etti hatta.
Lan lan. Ya bir saniye be.
Bak bak nasıl yok edecek.
Oğlum o ne lan?
O Konki ile kaparsa.
Gereksiz fazla vuruyor ki.
Ha?
Saçma fazla vuruyor.
Wukong fake kapat. Wow bizim Riven'e bak. Öldü.
Tüh.
Yok ettim.
Abi görünmez oluyor herif durmadan çok yani.
Tiksindirici.
Baba.
Ay ben öyle karaktere gelemem.
Bak Vision orada hatta oraya bak bak bak. <laughs>
Allah akbar.
Aynen alak bizde. Bizde Vision.
Aynen abi.
Vision. Vision.
Vision.
Şu 250'likten al işte.
Aynen bu 250'liği alınca ziyneti şey oluyor değil mi?
Aynen.
Aynen.
Sınırsız atabiliyorsun.
Direkt güzel güzel.
Güzel.
Beğendim.
Göktuğ bunu sevdi.
Kardeşim buradaki jungle'ı kim topluyor?
Red alayım ya dur.
Yakalandım ya.
Ha hocam.
Ben bir zevkine blue alayım da kendime geleyim.
Wukong vs Riven. Draven win. <laughs> Neredesin?
Ay Zhonya'ya basamadım ya.
Raven ne ara geldi abi ya? Of. Kule falan asist yapmış ya.
Göktuğ heal. Ya ağzına be. Üf. Göktuğ alırsın kanka hepsini. Sana güven.
Hadi bir kalp. Yavrum benim.
Hadi bir kalp be.
Parçala onu.
Yok et onu.
Ah.
Kardeşim art dokusuyla adam.
Hadi be oğlum.
Atacağım mızrakları.
Bizim dedi.
Yeter lan. <laughs>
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 O neydi lan?
Ağzına yedi.
Kanka o Draven'ın içinde.
Abi o nedir ya?
Riven geldi kanka, rahat ol.
Oh. Ay.
Aa!
Abi.
İşte. Aa öldü. <laughs> Bak kalbi gördün mü? Bunlar hepsi planlanmıştı.
Nasıl öldü oğlum?
Necati I hate you.
Trap'e mi oturdu?
Evet.
Abi lol.
Şimdi ne kasalım? Cehennem asas kasayım. Çok vuruyorlar.
Gel gel bana gel, bana gel, bana gel.
Allah akbar. Öldük. Hayırdır la?
Ward da attım yanlışlıkla.
Artık nasıl basit tuşlar.
Aynen aynen. <laughs>
Kanka yalnız var temi o değildi ha. Biliyorsun değil mi?
Ne?
Var temi o değildi.
Nasıl o değil?
O da oluyor da.
O da oluyor da benim dediğim o değildi ama.
Aa!
Daha inmeden öldün lan.
Aynen fark ettin mi?
Bak şunu yapıştır kardeşim. Temiz var.
Sen hangisini dedin ki anlamadım ya.
Temiz var.
Bak ben sarı.
Kanka. Sarının geliştirilmişi.
Ha ben şeyi anladım. Ya sonuçta bunu bastığın gibi direkt kafanda Oracle oluyor ya.
Aynen.
O yüzden.
O daha mantıklı.
Hayırdır? Of, tek attım lan.
Ben attım oğlum. Neyin tribindesin?
Sen atmışsın.
Dur çocuk sevinsin.
Pardon.
Ya.
<laughs> Pardon tamam.
Abi ben niye sıfır vuruyorum harbiden?
<laughs> Oğlum bu Wukong neyin kafası ya? Ölmeyin gençler ya.
Kardeşim adam 4 milyon vuruyor.
Bizim Riven kötü.
Ama böyle olmaz ki arkadaşlar.
Ah.
Akıllarda tek bir soru var. Ben neden damage atamıyorum?
Q tutturamadığın için olabilir kanka.
Yok tutuyor.
Arada bir.
Olsun ama vurmuyor yani.
O da yakından hani adamlar içine girince falan.
Evet kardeşim.
<laughs>
Evet.
Lan tövbe tövbe.
Allah var.
Ama
<coughs> Aha Necati'ye bak.
ha yok edecek bak.
Necati var, Necati.
Ya nasıl olur abi o? Yo öf.
Beyler. Geliyorum.
Ya Gök trolleme ya.
Abi ucucuna popomdan değdi sopası ya. Oğlum 50 saniye oldu lan ölüm süreleri.
Oy.
<laughs> Bu iki oldu ha. Çok komik oluyor ya.
Ben de o.
Hayırdır lan hayır.
Lanet olsun neymiş. Yedim beyler.
Bu niye bu kadar çok ölüyor?
Baksana o kadar. Mızrak atıyoruz hiçbir tutmuyor.
W'ye basacağım paşam.
Oha abi.
Ha, W'ye basınca böyle yerin dibine giriyorsun, vuramıyorlar sana Göktuğ.
Kanka flash EQ yapacaktım da yedim stun'ı görmedim. Bir de yatarak oynuyorum şu an o yüzden.
Yani Nida da hiçbir işe yaramıyor.
<laughs>
Hani de report.
Baksana abi. <laughs> Yolluyor boşa.
Parmaklarım dondu bir dakika.
Göktuğ gel gel yardıma gel.
Ama sonra yardıma gel. Ay be.
Ah. Oha.
Doğalgaz faturası çok gelince doğalgazı kapattık beyler, soğuk. <laughs> Oo. Tons of damage. Bak bak ZeoN'a bak.
Bravo.
ZeoN.
Bu ultisi kapanmıyor mu bunun?
ZeoN gel kapışa.
Abi yardım. Şey, zıplayacak bir şey bulamadım ki. Abi Riven çok kötü ya.
Ben niye hiçbir şey yapamıyorum?
Riven ne yapıyorsun? Cem olmayacak. Parçalayın oğlum. Parçalayın askerlerim.
Abi ZeoN eğlencesine girmiş ha.
<laughs> Oğlum adam ulti basıp koşuyor yani.
Aynen. Tutturamıyor. Bak bak gördün mü?
Abi adam durmadan görünmez.
Abi adam.
Bak ya.
<laughs>
Abi tutturamıyor, kötü bir de.
Oğlum. <laughs>
<laughs>
Abi şurası var ya, dört yol ağzı gibi böyle millet sağa sola gidiyor.
Aynen. Bak yine gelecek şimdi ulti bası.
Oo,
Ben geliyor.
<laughs>
falan. Allah akbar. Beni bıraktın burada. Öleyim ben. Oldu o zaman. Öldü o kanka. Ulti. Benim ulti. Aa patladı, ağzına vurdu.
Göktü vardat lan, vardat vart.
Göktuğ'a bak.
Ben kötü yere gidiyorum sanırım.
Lanet olsun bana. Oğlum ya her yerden bir şey geliyor.
<laughs> Lan ya.
Çok canım be.
Ay!
Aa geçemedim.
Allah. Allah Allah şuna hala kaçıyor.
Ya.
Niye flash attım bilmiyorum.
Kanka aynısı bana şeyde olmuştu.
Ah bak kalp. Lanet olsun.
Kanka Nidalee'ydim. Z kovalıyordu beni. Adam ulti attı. Kaçtım kaçtım.
Abi ne yapıyorum?
Ultisi patladı, tekrar attı anasını satayım.
Atlayamadım ya.
Beyler Vlad'ın kastı bu oyun.
<laughs>
<laughs> Öldüm. Oha. Tek attım neyse. Oha. O da tek attı.
İyi.
Evet, maçın yıldızını deli olarak tarihe geç.
<coughs>
Kayıt.
Ya
Abi Wukong da çok opmuş ya.
yakışıklı Vlad win aldırdı beyler.
Akıl oyunlarıyla bizi bizden aldı. Teşekkür ediyoruz ona da buradan.
<laughs> Zeki Müren de bizi görecek mi?
Vay, en fazla Wukong vurmuş lan.
Aa, onurlu rakip vermiş la biri.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler.
Lay lay lay.
Tekrardan söylüyorum.
<laughs>
<laughs> Yorumlara oynamamı istediğiniz şampiyonu yazabilirsiniz. Ayrıca serinin devamını istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Tüm videolardan da haberdar olmak için kanalı sol kısmından takip edip, daha doğrusu abone olabilirsiniz direkt takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Diğer bir videoda görüşmek üzere.